Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde dizel motorları genel bir şekilde işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde benzinli motorları işlemiştik. Ee, genel parçalarını, çalışmasını, çevrimini işlemiştik. Bu dersimizde de dizel motoru işleyeceğiz. Ee, dizel motorumuz e, benzinli motorumuza göre çalışma sistemi biraz daha farklı. E, dizel motor oksijen içeren bir gazın sıkıştırılmış yüksek basınç ve sıcaklığa ulaşması ve silindir içine püskürtülen yakıtın bu sayede alev alması ve patlaması prensibiyle çalışan bir motordur. Yani benzinli motorumuzda hava ve yakıt karışımı sıkıştırılıyordu. Buji vasıtasıyla ateşleme sağlanıyordu. Dizel motorumuzda benzinli motorumuza göre farkı şu şekilde. E, dizel motorumuzda hava yalnızca sıkıştırılıyor. Sıkıştırıldığı zaman e, basıncı artan e, arttığı için e, sıcaklığı da artıyor. E, bu sıcak havanın, sıkıştırılmış sıcak havanın üzerine e, enjektörler vasıtasıyla yakıt püskürtülüyor. bin sekiz yüz doksan iki e, senesinde Alman mühendis Rudolf Diesel tarafından bulunmuştur. yirmi üç Şubat bin sekiz yüz doksan üçte de patente alınmıştır. Bu patente de dizel çevrimi adı verilmiştir. E, motorun mucidi geniş kömür yataklarına sahip olan Almanya'nın petrole bağımlılığı azaltmak için kömürle çalışan, daha doğrusu kömür tozundan çalışan bir motor yapmayı hedeflemiştir. Ancak kömür tozunun yanmasından dolayı ortaya çıkan kül büyük sorunlar doğurmuş, daha sonralar ise motorda farklı yakıtların kullanılması tasarlanmıştır. Ee, Rudolf Diesel bin dokuz yüzde Dünya Fuarı'nda yakıt olarak yer fıstığı yağı kullanarak e, bu sunumunu yapmıştır. Daha sonra da zaten e, bir e, gemide giderken intihar ettiği söyleniyor Rudolf Diesel'in. E, çevrimine bir bakalım. Şimdi benzinli motorumuz gibi dört zamanlı, yani dört e, çevrimden oluşan bir sisteme sahip. Birinci zamanı emme zamanı. Emme zamanında emme subabı açılıyor. Piston aşağı ile aşağı doğru inerken e, pistonun içerisine hava doluyor. Sıkıştırma zamanında piston alt ölü noktadan üst ölü noktaya doğru hareket ediyor. E, burada hava yüksek bir oranda sıkışıyor ve ısınıyor. E, iş zamanı, üçüncü zamanımız. E, bu zamanda aşırı derecede ısınan havanın üzerine enjektörler vasıtasından yakıt püskürtülüyor. Ve burada müthiş bir enerji ortaya çıkıyor. Pistonumuzu aşağı doğru itmeye başlıyor. E, bu zamanda hem emme hem e, egzoz subaplarımız da kapalı.
Aşağıdan tekrar e, yukarı doğru çıkarken yanmış gazları da egzoz subabı vasıtasından dışarı atılıyor. Evet. Şimdi yine animasyonumuzda izleyelim. Evet. Şu anda emme subabı açıldı. Sıkıştırma zamanı, iş zamanı ve egzoz zamanı. Yine motor malzemelerimize genel bir e, bakış yapalım. Şimdi kam millerimiz var. Subaplarımız, enjektörümüz, yine pistonumuz, biyel kolumuz, krank milimiz, karterimiz. Benzinliden hariç dediğimiz gibi buji yerine enjektörler mevcut. Evet. Şimdi motorumuzu yine parça parça bir şekilde e, toplanıyor. İşte krank milimiz, biyel kollarımız, ana ve kol yataklarımız. Evet, pistonlarımız geldi. Piston pimlerimiz, pistonlarımızın üzerinde sekmanlarımız. Evet, silindirimize bağlandı. Yani motor bloğumuza bağlandı. Kam milimiz geliyor. Bu alttan eksantrikli bir motorumuz. Subaplarımız, subap itici çubuklarımız, silindir kapağımız, silindir kapak civatalarımız, pistonlarımızın yayları, evet, keplerimiz, piyano mekanizmamız, kızdırma bujilerimiz, enjeksiyon sistemimiz, enjektörlerimiz, yakıt filtremiz, pompamız, yakıt pompası, yüksek basınç pompamız. Evet, şurada şarj dinamomuz var. Manifoldumuz, üst kapağımız, en önemli malzememiz dizel motorlarımızda turbomuz, V kayışımız. Evet, şu anda motorumuz çalışmaya başladı. Gördüğümüz gibi hareketi veren pistonlar iş zamanında motora hareketimizi veriyorum. Evet, motorumuz bu şekilde çalışıyor. Evet. Dersimiz bu kadar. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim.